Aynen öyle. Çok şükür herkes fit olsun, herkes isteyen herkes. Kız o kim diyen eve gelecek. <laughs> Geleceği varsa göreceği de var. O
Bilim miymiş, teknoloji miymiş, neymiş adam zannediyor. İki dakika beklettim bunu.
Elif Sahra. Elif hemen yüz aldı. Hemen şımardı.
Piç ya.
Adın ne abla demiş Elif Sahra. Şükran'ın hayatı. Geleceği varsa göreceği de var. Ha, merdaneyle adamın kafasını yararım ben.
İşte on dört tane mermiyi sayayım kafan geldi.
Gel bakalım buraya. Ha, merdane bekliyor kapıda. Kafan orta ortaya kana leşek atarım seni. Sen kimsin ya? Çay içmeye gelecek.
Sizi buraya yollayan şerefsizim ben. O nokta Konya'nın konusu.
He, çay içmeye gelecek öyle.
Heh.
Baba, babanın eviydi burası.
Ankara a, a, annesinin ağası, Konya'nın konusu.
Ha, birikin birikin gelin.
Heh.
He, küfür geliyor geride. He, gel gel yaz yaz. Küfür geliyor gel.
Ağa babaz kimsin? Ağa babaz.
Küfür zıkkımın kökünü iç demiş <laughs> Dürdane.
Ha.
<laughs> Çay içmeye gelecekmiş Dürdane. Ona ben var ya zehir katarım zehir yüzüne karşı kezzap atarım bir gelsin bakalım. Yıldız değil mi? Yıldız. Aa, birazdan geliyor küfür. Merak etmeyin siz. <laughs> Ay hoşlarına gidiyor. Beni herslendirmeyecekler Hanife. Beni herslendikleri anda benden zılgıtı yerler. Hoşlarına gidiyor diye küfür dinlemek diyor. <laughs> Biz hak edene küfür etmeyi deme, etme demeyiz diyor.
Aynen bacım. Hak etmese ben küfür eder miyim ya? Terbiyesize bak la, ben çay içmeye geleyim evinize diyor. Az adama bak adama.
Kocamın yanında bana sulanıyor. Tuh sana.
Amına kodumun oğlu bile bana.
Terbiyesiz adam. Ee, selam, e, nasılsınız demiş Ayşe Aliyeve. Aleyküm selam.
Eder miyim ya? Terbiyesize bak la, ben çay içmeye geleyim evinize diyor. Az adama bak adama.
Kocamın yanında bana sulanıyor. Tuh sana.
Amına kodumun oğlu bile bana.
Terbiyesiz adam. Ee, selam, e, nasılsınız demiş Ayşe Aliyeve. Aleyküm selam Ayşe, hoş geldin. E, Yusuf, ha, zayıf noktayı yakaladı ya. Aha bir tane deli daha gelmiş, tımarhanelik. Zayıf noktayı yakaladı, zayıf noktayı. Öğrendin değil mi? He, gelin gelin. Geleceğiz varsa göreceğiz de var. Uzay, uzay boşaldı, ölenler var uzayda. Ha, uzayda ölen çok. Ayşe, e, Nuran kıskanıyorlar. E, sizi hoş sohbetinizi tak ama kıskananlar çatlasın. Hiç umurumda değil. Lafı gittiğine koyarım, defolup gider. Bazıları da çok diyor diye diye adamı kızdırırlar sırf küfür etsin diye.
Yarar geçerim, yarar yarar. Anladın mı? Kim ne yazarsa yarar geçer, inine girerim adamı.
Evet Hanifeciğim, sırf küfür etsin diye çatı yıkılıyor. Yıkılıyor. Küfür bekliyor çatı. Kaç çeşit küfür bekliyorsunuz? Anında hazır. Dürdaneciğim başka hesap açtı demiş. Aa, başka hesap.